Merhaba arkadaşlar, Rüya hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Yaş Tutkan'a hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte kitty oynuyoruz ve karşımda oyunda bu arada. Evet, giriyorum. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemem gerek. Ben gerçekten beyaz... Aa, aa, aha, tamam. Burayı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Burayı geçelim. Arkadaşlar beyaz fareyi aldım. Beyaz fareyi aldım. Çok mutluyum şu an. Beyaz fareyle ilk defa oynayacağım.
Neredesin abla?
Asıl sen neredesin? Ben şu an buradayım. Beyaz fareyle duruyorum.
Neredesin?
Kardeşim burada herkes beyaz fare. Bir, bir tek e, sen değilsin ki. Neyse bir dakika. Arkadaşlar ben şu an kardeşimi henüz daha göremedim ama neyse. Şimdi biz devam edelim. Burada ne yapacağız? Anlamadım. Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, hayır kitty. Bak kitty bak. Ne olursun bak kitty bak. Bak seni çok seviyorum kitty. Peşime takılınca bir de böyle geriltici müziği var ya, o çok gıcıma gidiyor. Allah. Arkadaşlar ben bir keresinde bu oyunu e, kendi başıma video çekmeden oynamıştım bir keresinde. O zaman kitty bakta kalmıştı. Bakta kalınca biz de istediğimiz gibi e, kaçmıştık. Çok güzeldi. Keşke onu yapmasını bilseydim ama öbür çocuk yapmışlar. Gelme kitty. Kitty Allah aşkına. Arkadaşlar bir de ses çıkıyor. Biraz kısayım. Arkadaşlar ses de çok yüksek ha. Gelme kitty. Yapma kitty. Etme kitty. Yapma kitty. Etme kitty. Lütfen kitty. Ay bir tane çocuk yakalanmış herhalde. Az önce şey yapıyordu. Ay bir dakika bir dakika. Ay inanmıyorum. Ne yapacağım? Ay şu an arkadaşlar öbür videodaki gibi boş boş duruyorum. Hiçbir şey bulamadım. Şu üst katlara falan çıkalım da bir şeyler bulalım bari. Herkes e, yakalandı mı? Bir tek ben mi kaldım? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar yeni güncelleme, bir dakika. Şurada bir kod şey var. Şuna basayım. Bastık mı? Bir dakika. Umarım basmışımdır. Açıldı mı? Bakayım. Ya evet, o kapının açılması gerek. O kilitli kapının ama şu an umarım basmışımdır. Nasıl basamadım ya?
Ya bir tane farenin üstüne çıkıp yapmam gerek. Bir dakika. Bunu keşke şimdi şey olarak yapsaydım. Öyle daha kolaydı. Heh, açıldı. Tık ses geldi, açıldı. Aa evet arkadaşlar, başardım, açtım. Burası açık değildi arkadaşlar. Normalde biz ben bilmiyordum yani buranın açık olup olmadığını. Ama açılmış artık. O yüzden çok mutluyum. Bakalım bir şurayı açalım da kitten falan arkamızdan gelirse kaçarız. Kardeşim neredesin sen? Anlamadım ki şu an.
Abla hapisteyim.
Ne ara öldürdü seni? Anlamadım ki.
İlk başladığımda.
Sen, sen daha oyuna girmemiş miydin? Anladım. Ha. Bir dakika şuradaki şeyi alayım. Ya arkadaşlar kitty gelirse ben gerçekten çok korkacağım yalnız. Gerçekten çok korkacağım. Kitty gelme Allah aşkına. Lütfen Kitty. Yapma Kitty, etme Kitty'yi bir daha söylemem gerekmesin. Lütfen Kitty. Arkadaşlar aldım yalnız şu an bayağı bir işe yarıyorum bu videoda. Sonunda bir işe yaramayı başardım yalnız. Şunu bırakalım. Bakın arkadaşlar kırmızı şişe gelmiş. İşte bundan bahsettim. Orayı açıyoruz böyle. Ondan sonra şuradaki gizli şeyle açıyoruz. Buradan kapıyı açıyoruz zıplayıp. Ondan sonra açtıktan sonra da burası açılıyor. İçeriden e, bunu e, bu şeyi alıyoruz. E, ondan sonra bu şeyi aldıktan sonra e, adını unuttum. İşte <laughs> bir şey de aldım ama unuttum. İşte onu aldıktan sonra arkadaşlar e, şuradaki yeşil şey var ya. Arkadaşlar bir dakika göstermeye çalışıyorum. Şunu şimdilik bir bırak bırakayım. Bir dakika çekeyim. Arkadaşlar bu elimdekini aldıktan sonra e, yukarıdaki elektrik şeyini açıyoruz ve e, alıyoruz kırmızı şeyi. Ben bunu daha ilk defa görüyorum. Hiç bilmiyordum yalnız. Arkadaşlar arkamda mı gitti? Kardeşimden mi müzik çalıyor? Anlamadım ki. Aa.
Benden.
Ay Kitty. Aa Kitty bakta kaldı. Arkadaşlar az önce Kitty bakta kaldı. Kitty ne haber? Gelemez ki. Hadi gel.
Hadi gel hadi gel. Gelemiyor. <laughs> Gelemiyor. Gelemiyor da gelemiyor. <laughs> Arkadaşlar yani ben Kitty'ye çok fena gıcıklık yaptım, kızabilirim. Arkadaşlar bir tek ben kaldım herhalde. Kitty alt katta ve şu an Kitty uyudu.
Ama ben de varım ama.
Karşı sen de mi varsın? Yoksa hapishanede misin? Anlamadım.
Ben de varım oyunda.
Ay. Arkamdan geliyor.
Ah.
Allah korkuyorum arkadaşlar. Bir yere saklanmak istiyorum ama saklanıyorum. Kardeşim neredesin? Allah gelme. Arkadaşlar öldüm. İnanmıyorum şu an. Öldüm.
Beni izle.
Arkadaşlar ben şu an öldüğüme inanmıyorum yalnız. Kardeşimi bekliyorum. Kardeşim de zaten ölmüş arkadaşlar. Kardeşim de. Evet başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Başladık. Yalnız şu an neredeyim?
Ne? Ama yine gözükmüyorsun.
Bende de sen gözükmüyorsun. Arkadaşlar anlamıyorum ben bu işi. Arkadaşlar ben bu oyundan çıkıp tekrar girmem gerekiyor herhalde. Ben oyundan çıkıp tekrar giriyorum. Benim oyundan çıkmam gerek. Senin değil.
Karakterim de çıkabilir. Ay arkadaşlar. Üzgünüm.
Arkadaşlar ee, yalnız şu an multiplayer olduk. Arkadaşlar sorun bendeymiş. Yani oyundan çıktık tekrar girdik ve arkadaşlar sorun bendeymiş. Oyundan çıkıp tekrar girdim. Oldu. Evet deneyelim şimdi.
Ah, ah. Ben bastım. Heh.
Heh gel. Gel gel gel.
Merhaba abi.
Ya onu aldılar.
Ya onu ben alacaktım.
Kırmızı anahtarı çabuk çabuk. Çabuk kırmızı anahtarı almamız gerek. Çabuk açın.
Açın. Açın. Açın. Açın diyorum.
Hadi. Ya bu çocuklar ne kadar değişik. Ya niye alıyorsunuz? Biz alacaktık. Alamadık. Limon. Limon on dört on beş bir şey aldı işte öyle birisi. Evet arkadaşlar oyundaki kişilerin e, adlarını sayacağım dedim ve Kitty beni ne ara öldürdü arkadaşlar.
Ah.
Kitty'nin haberim yoktu. Aras Bro, üç bin beş yüz otuz beş var.
Ah!
Berat dört kırk sekiz yedi yüz seksen yedi var.
Tahtayı aldım. Şunu da aldım.
İrem Su iki, ben öldüm kardeşim.
Allah tahtayı aldım.
iki yüz yirmi, İrem Su iki yüz yirmi sekiz var.
Ben de.
Limon on dört iki yüz otuz üç var. Mehmet C K iki yani kardeşim var. Kardeşim niye öldü? Bir şansımız vardı. Onu kaybettik. O yanım ben ne yaparım? O yanım ben ben ne yaparım?
Oyunun beni yapın.
Arkadaşlar oyunun sonuna gidip ben yani o şeyi bulmazsam, oyunun sonuna gidip o şeyi bulmazsam benim adım Nisa olmasın arkadaşlar.
Oyunun beni yapın. Ah teşekkürler.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve illah.
Çocuk muydu içi? İsmi neydi? Orada değil ki bizi kovalamıyor ki.
Aynen doğru. Bir dakika bakayım bir. Aa şuradaki iksiri al, al, al kardeşim.
Aldım. Aldım.
İksiri al, aferin. Niye kapıyı kapatıyor arkadan anlamadım ki.
Nereye koyacağım?
Aa benzini almışlar ama kimse koymamış benzini. Benzin kimde anlamadım ki ben. Hadi aç aç aç. Tamam. Mavi anahtarın nerede olduğunu biliyorum gençler, gelin. Mavi anahtarın nerede olduğunu biliyorum.
Ben alacağım. Ben alacağım.
Tamam alırsın alırsın hadi.
Sen alma.
Bakın şurada ben bir şey buldum. İlk önce onu alabilir miyim? Bir.
Tahta bendeydi.
Heh, alayım bir. Tahta sende miydi? Aç.
Sen abla ama şimdi gitti ben hapisteyken.
Aa, nereden almıştı acaba anahtarı? Nereden aldığını hatırlıyor musun?
Ama
Hatırlamıyor. Biz bittik. Biz bittik. Son deyişim buydu. Yeşil anahtar nerede? Ben en çok onu merak ediyorum aslında.
yatak odasındaydı.
Aa, şurası açılmış, gel. Gel. Bak burada kırmızı tüp olacaktı. Kırmızı tüpü alalım. Kırmızı tüp olacaktı arkadaşlar burada.
Aa, bu lazım bana.
Burası. Heh. Burasıymış. Duvara bakıyormuş arkadaşlar. Duvara bakan adam. Kardeşim bana yardım eder misin? Açılması gerek. Açıldı mı? Açıldı. Açıldı, açıldı, açıldı. Açıldı, gel.
Açıldı. Aldın mı o şeyi sen?
Neyi?
Ee, işte o şeyi.
Ne?
Buradaki şeyi e, yapacağım da. Buradaki şeyi keseceğim yeşil şeyle. Hadi kes. Hadi.
Kestim. Hadi.
Yeşil şeyi çıkart.
Aldım kestim.
Kesti. Ha, sarıyı kesti. Artık alta kırmızı şey geldi. Onu alayım bir. Ha, yeşil ve kırmızı var. Ka- kardeşim, e, ben arkadaşlara göstermek için ördeği almaya gidiyorum. Ama mavi anahtarın nerede olduğunu biliyor musun? Gel gidelim bir bakalım. Burada bir yerde olması gerek. Şu kutuların arkasında mı? Kutuların arkasında al. Aa, e, öbür yeşil şeyi bırak.
Aldım.
E, al. E, hayır, mavi şeyi bırakma, yeşil şeyi. Şu drop'tan. Drop'tan bırakacaksın.
Bıraktım. Aldım.
Maviyi aldım. Ha, aşağı kata çabuk. Aşağı katta mavi anahtar alacağız. Arkadaşlar sonun değiştiğini göstermek istiyorum yani. Sonda bir örnek var, onu alacağız. Videolarda izlemiştim, öyleydi. Size de göstermek istiyorum.
Allah aşağı katta kitty var.
Kitimi var, kaç. Umarım gelecekmişsindir. Sessiz. Şş, şş, aşağı aşağı. Şş, sessiz.
Ah.
Öldün mü? Hayır, hayır. O kadar. Arkadaşlar sonu görecektik, o kadar.
O kadar uğraşmıştık abla.
Pes etmek yok. Birisi bizi kurtaracak, tamam mı? Göreceksin sen Kiti. Arkadaşlar kurtarmadı birisi bizi. Evet arkadaşlar. Ve şimdi House'a tekrar gidiyoruz. Bu sefer kararlıyım. Yapacağım arkadaş. Kararlıyım bu sefer. Çok fena sinirliyim. Çok sinirliyim. Player olsun. Ben olmayayım yalnız Kitty.
Ben olayım.
Ben olursam herkes öldürürüm yalnız. Benim kitliliğimi bilmeyen arkadaşlarımız varsa yani.
Ben olayım. Ben oldum.
Kardeşim. Nasıl? Kardeşim lütfen arkadaşlara göstermem gerek. E, lütfen beni geçmeme izin verir misin?
Vermem.
Vermeyecek misin? İnanmıyorum. Uyuyor şu an. Uyuyor. Şş, şş. Levyeyi alın. Levyeyi alın. Açın açın açın. Çabuk. Çabuk al. Aferin. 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 Levyeyi aldı. Açtı. Şu an biz kırmızı anahtarı almaya gidiyoruz. Şş, arkadaşlar şaka yapıyorum. Aslında kırmızı anahtarı almaya gitmedik. <laughs> Arkadaşlar şu an ben yani e, hiçbir şey söylemeyeceğim çünkü şu an kardeşim yanımda duyabilir. Hangisinin ben olduğumu da bilmiyor yalnız.
Ben Kitty'yi gördünüz mü? Yukarıdaydı. Yukarıdaydı. Ah, aşağı indi. Kaç kaçın gençler. Yukarı yukarı. Go go. Ekran ekran çıldırdı arkadaşlar. Oyun donuyor. Oyun donuyor. Ne oluyor? Arkadaşlar ben o ördeği... Allahu Ekber, öldürme öldürme lütfen öldürme. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber. Güdü güdü. Kurtarın beni arkadaşlar, beni kurtarana kadar burada bu hapishanede kalacağız. Kimse beni kurtarmıyor. Burada kaldım arkadaşlar. Benim arkadaşlar ben o ördeği size ördekli sonu göstermeden durmayacağım. Hapisten çıkınca görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar kapıyı açtı. Ölmek istemiyorum. Lütfen Kitty. Kitty lütfen bak, koltukta duran benim. Lütfen beni öldürme. Kardeşim zaten kamera oynayıp duruyor lütfen.
Neredesin?
Kamera zaten oynayıp duruyor. Çıldırdı kamera lütfen. Bak kamera çıldırdı lütfen. Bak kamera çıldırınca lütfen yani.
Nerede?
Kamera çıldırdı. Ya ne yapacağım? Kamera çıldırdı. Umarım alt katta değildir.
Alt kattayım.
Allahu Ekber. Ya arkadaşlar niye ben ölüp ölüp duruyorum? Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlarımıza kalp atacağım. Gerçekten çok uzun bir video. Ah, aç aç. Aferin. Çok şanslıyım arkadaşlar, değil mi? Hiç şanslı değilim. Yok bak bir de tuzak kurmuş. Ama ya kardeşim kamera çıldırdı. Lütfen öldürme beni. Kamera çıldırdı. Kamera çıldırdı. Lütfen kamera oynayın. <laughs> Yardım edin. Şu an arkadaşlar çok kızgınım. Ben kitty olunca var ya göreceksin sen.
Ben olacağım. Ben ablayı bakıyorum.
Aa, açtı. Teşekkürler. Ama yalnız ben şu an çok kötüyüm. Zor yürüyorum lütfen. Ya zor yürüyorum kardeşim ya. Ya ya. Evet arkadaşlar. Şu an birisi açtı ve kamera çıldırdığı için ben çıkamıyorum. Heh, çıktım. Sonunda yani.
Üst katta mısın?
Yo.
Alt kattasın. Beyaz olan sensin.
He, o kesin benim. Evet evet.
Üst kata çıkıyorsun. Alt katlısın. Hep alt katlısın. Çok ama çok ama çok alttasın abla. Bu seferlerin olduğu yer. Gözlerim çok fena. Geliyorum deme takalım. Burayı daha yapmamış. Oyunu. Neredesin? Ah, ah. En alt katı ben biliyorum. Uyudum. Uyudum abla.
Oh iyi ki uyumuşsun. Şükürler olsun Allah.
Uyandım.
Allahu Ekber.
Geliyorum. Allahu Ekber deme. Buradan arkadaşlar şu an ablamı öldürdüm.
Kesin öldürdü kesin.
Gerçekten öldürdüm, yalan söylemiyorum. Öldürmemişim. Vay vay vay.
Çıktım ki. Hiç öldürmedin ki beni.
Neredesin? He. Şuradan geçmiş.
Kardeşim lütfen lütfen. Küserim küserim lütfen. Heh, kaçtım.
He he. Bu kız nerede ya?
Umarım bulamaz.
O saniye süreliyim.
Hayır gelme. Bak, bakma. Bakma. Bakar.
Abla.
Bakarsan ama oyunun amacı kalmaz.
Hı.
Kardeşim lütfen öldürme beni.
Hapisten çıktım biliyorum.
Lütfen beni öldürme. Kardeşim arkadaşlar ördek şeyini göstermem gerek lütfen. Ördek şeyini göstermezsem arkadaşlar bana çok kızar.
Çok çişim geldi.
Kardeşimin tuvaleti geldi, gitmesi gerek. Bay bay kardeşim.
Arkadaşlar tuvaletim geldi. Bay bay.
Yani bu demek oluyor ki biz istemi- istediğimiz şeyi yapacağız. kırk saniye. Arkadaşlar size ördek bölümünü göstermezsem ben gerçekten içimde kalır. Çok fena kızarım kendime. Kendime çok fena kızarım. Arkadaşlar ben pişman olurum. Gerçekten çok pişman. Çok pişman olurum.
Herkes öldü mü anlamadım ki. Niye ben kaldım? Ya on beş saniye kaçamayacağız. Kaçamadım. Kaçamıyorum. Ben gittim. Herkes kaçtı mı yoksa ya? Arkadaşlar herkes kaçmış. Ha, ben ördek şeyini almadan kaçamadım ya. Arkadaşlar güncellemeyi gösteremedim. Ama öbür çok like atarsanız öbür videoda gerçekten göstermeye çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunun devamlı gelmesini istiyorsanız e, bir sürü bir sürü like atın arkadaşlar ve yoruma e, mor kalp yaz yazanlara kalp atacağım. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.